Anayı kapat abi. Bu ışığı tutma da hayvan ürkmesin.
Şu bulabilecek mi bakayım?
Abi bulman lazım küçük şey ya.
Ha dur bakayım gelin.
Tutsana bir şey.
Heh.
Ya abi.
Tamam aç abi. Ben elimden vereyim ona ya.
Tam tut, tam tutsana.
Bir kapatayım şunu. Şey düşmesin buradan.
Düşmesin abi.
Tam tutun.
Bak hayvan aç bak, dur dur.
Aynen.
Aynen.
Versen bisküvi abi, ben vereceğim.
Açacağım. Şuna bak ya.
Hayvan korkmuş yaptı ya. Dur dur dur. Dur oğlum dur dur dur.
Maşallah maşallah maşallah.
Bak al al.
Dur dur dur. Al al. Ver ver abi ver. Hayvan aç ya.
Maşallah.
Tatlış.
Ver. Al al oğlum. Al. Lan oğlum niye şey yapıyorsun? Al.
Maşallah.
Al.
Bende var proje verelim mi?
Lan. Tamam ver abi. Al. İş bozmaz. Çek videoyu çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Dur dur dur.
<laughs> Tamam tamam.
Hayvan elimi ısıracaksın. Dur oğlum hayvan şey ya. Al şunları. Al al.
Yavaş yavaş.
Böyle yapma. Şey yaparsan.
Ben söyleyeceğim.
Ya yesene be hayvan.
Oğlum burada döv işte.
Al siz verin ya.
Ver bana.
Ebesini şey yavaş lan.
<laughs> Oğlum çıkarsanız ya baştan. Baştan çıkartın. Öyle verin.
Abi yapma ya.
Abi kim verecek?
Ya tamam hayvan şey yaptı ya tamam. Ellerim dondu lan.
Böyle böyle.
Hayvan zayıflamış ya.
Haydi.
Aa üst aşağı yok lan bu.
Ah.
<laughs> Elini öyle. At önüne yesin.
Oo.
Boynuzlara bak be.
Burada burada burada.
Lan yesene be hayvan. Telefonu yiyecek abi. <laughs>
Anladım.
Karı alıver la üstünden.
Hayvanlar aç. He?
Üstünden karı al.
Çok tatlılar.
Mustafa abi çek elini bak.
Muhteşem.
Abi hayvan harbi yalnız kalmış.
Ah. Oo, yavrum benim.
Abi parmağım tutmuyor.
Niye?
Vallahi niye oldu bilmiyorum.
Dur dur şu an yiyor.
Al oğlum al. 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 Al.
Abi ısıracak.
Amına koyayım yırtacak şimdi.
Dur yavaş.
Hayır, yerine yenisini koyamayacağım. <laughs>
Yok yok bende yok.
Nereye bir çek lan. Çok arttı biliyor musun abi?
Hadi Ahmet.
Kurban bir anda nasıl karar verdi geri geldi bu?
Hadi Ahmet.
Onu ben yiyorum ya.
Kankasını Lan oğlum.
Ahmet korkma. Aynen başının üstünden.
Abi şu ışığı hayvanı tutmayın, gözü kamaşacak. Şöyle yukarı tutun
Bak bak.
Yere tut.
ışığı.
Oğlum yere atmayın şunu.
Boynuzlar gözümüze gözümüze girmesin.
Aynen aynen hayvan eğiliyor bak.
Bak.
Ha, aynen aynen.
Yanlışlıkla gözümüze gözümüze girer, dikkat edin ha.
Hadi gidelim.
Çok.
Aynen.
Hadi gidelim hadi yeter.
Haydi.
Tamam.
O bizi takip eder.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Geyik de görmemiştik, gördük.
Ne domuzu. Abi yiyemiyor. <laughs>
Aldı mı?
Aldı.
Ah. Verecek mi?
Maşallah maşallah.
Abi hayvan çok güzel ya.
Evet.
Vallahi çok güzel. Tamam, bize şimdi bu arkadaşı geçecek.
Maşallah.
Gel.
Ulan geyik de ısırmadı demeyiz. Şuraya bak.
Aynen.
Kanıyor.
Maşallah. Geyik sevmedik de demeyelim. <laughs> Hafiften kar da yağıyor.